Tess Gerritsen, Ateşin Şarkısı. Çeviren Cumhur Mısırlıoğlu. Birinci Bölüm. Eski kitapların, dökülmeye yüz tutmuş sayfaların ve zamana yenik düşmüş deri ciltlerin kokusunu kapı aralığından bile alabiliyorum. Kaldırım taşı döşeli bu çıkmaz sokakta önlerinden geçtiğim diğer antikacı dükkanlarının klimaları çalışıyor. Kapıları sıcak içeri girmesin diye kapalı. Bir tek bu dükkanın kapısı beni içeri davet edercesine açık. Roma'daki son günüm bu. Seyahatime dair bir hatıra bulmak için son şansım. Rob için ipek bir kravat, üç yaşındaki kızımız Lily için her yeri fırfırlı bir elbise aldım ama kendime hala bir şey bulamadım. Fakat bu antikacı dükkanının vitrininde aradığım şeyi görüyorum. Öyle koyu bir karanlığa adım atıyorum ki gözlerimin alışması biraz zaman alıyor. Dışarısı yanıyor ama içerisi tuhaf bir şekilde serin. Sanki sıcağın ya da ışığın girmediği bir mağarada gibiyim. Gölge altındaki cisimler yavaş yavaş şekil almaya başladığında kitap dolu rafları, eski gemici sandıklarını görüyorum. Bir köşede zırhı paslanmaya yüz tutmuş bir ortaçağ kıyafeti. Duvarlarda yağlı boya tablolar, hepsi de cafcaflı, zevksiz şeyler. Çerçevelerinden sarkan fiyat etiketleri sararmış. Dükkan sahibinin duvar oyuğunda durduğunu fark etmedim. O yüzden bana İtalyanca bir şey söylediğinde irkiliyorum. Dönüp sesin geldiği tarafa baktığımda kaşları üstüne kar yağmış, tırtıla benzeyen, yerden bitme bir adam görüyorum. Affedersiniz diyorum. Non parlo italiano. Il violino? Sırtıma astığım keman kılıfımı gösteriyor. Otel odasında bırakılmayacak kadar değerli bir enstrüman olduğu için hep yanımda taşıyorum. Musicista diye soruyor elleriyle havada hayali bir keman çalarak. Evet, müzisyenim. Amerika'dan geliyorum. Bu sabah festivalde çaldım. Kibarca başını sallıyor ama beni anladığını sanmıyorum. Vitrinde gördüğüm şeyi gösteriyorum. Şu kitaba bakabilir miyim? Libro. Musica. Gidip vitrinden müzik kitabını çıkarıyor. Bana uzatıyor. Sayfalar dokundukça ufalanıp dökülecek gibi. O kadar eskimiş. Yazılar İtalyanca. Kapağında Gypsy yazıyor. Altında da keman çalan kabarık saçlı bir adamın resmi var. İlk sayfayı açıyorum. Minör gamdan yazılmış bir şarkı. Bildiğim bir parça değil ama parmaklarım hüzünlü melodisini çalmaya can atıyor. Evet, işte sürekli peşinde olduğum bir şey bu. Unutulmuş ve yeniden keşfedilmeyi hak eden eski müzikler. Diğer şarkıları karıştırırken boşta bir sayfa kayıp yere uçuyor. Kitabın bir parçası değil ama nota çizgilerinin üstü kurşun kalemle doldurulmuş bir el yazması şarkı olduğunu görebiliyorum. Bestenin adı da tepeye zarif harflerle yazılmış. Incendio, besteleyen Elle Todesco. Müziği okurken notaları kafamın içinde duyabiliyorum ve birkaç mezür sonra bunun güzel bir vals olduğunu anlıyorum. Parça mi minör gamında basit bir melodiyle açılıyor. Ama on altıncı mezüre gelindiğinde müzik giriftleşiyor. altmışıncı mezürde ise notalar üst üste binmeye, nota arızaları kalabalıklaşmaya başlıyor. Sayfanın arkasını çevirip bakıyorum. Bütün mezürler kurşun kalem izleriyle dolu. Yıldırım hızında arpejlerle birlikte melodi tüylerimi diken diken eden bir nota girdabına doğru koşuyor. Bu kesinlikle benim olmalı. Quanto costa diye soruyorum. Hem bu sayfayı hem de kitabı almak istiyorum. Adam bana gözlerinde kurnaz bir pırıltıyla bakıyor.
Cento. Sonra cebinden bir kalem çıkarıp rakamı avucunun içine yazıyor. yüz euro mu? Ciddi olamazsın. E vecchio. Antika. O kadar da eski değil ama. Omuz silkişi ister beğen ister beğenme diyor. Gözlerimdeki açlığı görmüş bir kere. Bu eski püskü çingene şarkıları kitabı için fahiş bir fiyat çekebileceğini ve benim de o parayı ödeyebileceğimi anlamış. Müzik benim tek müsrifliğim. Mücevhere, giyim kuşama, tasarım ayakkabılara falan zerre ilgim yok. Gerçekten değer verdiğim tek eşyamsa şimdi sırtımda asılı duran yüz yaşındaki kemanım. Parayı ödedikten sonra adam faturasını kesiyor ve dükkandan dışarı çorba kıvamındaki akşam üzeri sıcağına çıkıyorum. İçeride üşümüş olmam ne tuhaf. Dönüp bakıyorum ama bina cephesinde klima yok. Bir tek kapalı pencereler ve çatıdaki cehennem zebanisi şekilli oluk ağızlarını görüyorum. Medusa başlı kapı tokmağından yansıyan güneş gözüme giriyor. Kapı şimdi kapalı ama dükkan sahibi tozlu pencerelerin arkasında bana bakıyor. Sonra da panjuru indirip gözden kayboluyor. Kocam Rob, Roma'dan aldığım kravata bayıldı. Yatak odasındaki aynanın karşısına geçmiş, boynundaki parlak ipi usulca ayarlamakla meşgul. Sıkıcı toplantıları hareketlendirmek için ideal bir şey bu, diyor. Ben sayıları sıralarken millet bu renkler sayesinde uyanık kalır. Kocam otuz sekiz yaşında ama evlendiğimiz günkü gibi zayıf ve formda. Yıllar sadece şakaklarına birkaç beyaz atmış, o kadar. Kolalı beyaz gömleği ve altın kol düğmeleriyle tam bir Boston muhasebecisi. İşi gücü rakamlar, karlar zararlar, mal varlıkları, borçlar. Dünyayı matematik terimleriyle okuyor. Şimdi kravatını kusursuz bir düğüm halinde bağlarkenki hareketlerinde bile geometrik bir kesinlik var. Birbirimizden ne kadar da farklıyız. Benim sayı namına önem verdiğim tek şey çaldığım müziklerin senfoni ve opus numaraları, tempo ölçüleri falan. Rob herkese bana bu yüzden tutulduğunu söylüyor. Onun aksine bir sanatçı, gün ışığında dans eden bir yaratık olduğum için. Eskiden bu farklılığımız bizi ayırır diye ayakları her zaman yere basan Rob, hayali bir yaratık olan karısının bulutlarının üstünde dolaşmasından sıkılır diye endişe duyardım. Ama aradan on yıl geçmesine rağmen hala birlikteyiz. Hala birbirimize aşığız. Boynundaki düğümü sıkıştırırken bana aynadan gülümsüyor. Bu sabah çok erken kalktın. Hala Roma saatindeyim de ondan. Orada şimdi öğlen on iki. Anlayacağın jetlag'ın iyi yanları da var. Bugün bir sürü işimi halledebilirim. Benim tahminim öğlene doğru pilim biter. Lili'yi kreşe ben bırakayım istersen. Hayır hayır, bugün evde kalsın. Bütün hafta ondan ayrıydım zaten. Suçluluk duyuyorum. Suçluluk duymana gerek yok. Volhalan kolları sıvayıp her şeyi halletti. Her zamanki gibi. Onu bunu bilmem, kızımı çok özledim. Bugün ondan ayrı tek bir dakika geçirmek istemiyorum. Dönüp bana kusursuz bir şekilde ortaladığı kravatını gösteriyor. Ardından planın ne bakayım diye soruyor.
Hava çok sıcak. Havuza gideriz herhalde. Belki bir arada kütüphaneye uğrar yeni kitaplar seçeriz. Plan diye buna denir işte. Eğilip beni öpüyor. Yeni tıraş olmuş yüzü taze limon kokuyor. Sen yokken tadım tuzum olmuyor bebeğim diye mırıldanıyor. Belki bir dahaki sefere ben de izin alırım. Birlikte gideriz. Böylesi çok daha iyi. Anneciğim bak, ne güzel oldum bak. Üç yaşındaki kızımız Lily dans ederek yatak odamıza giriyor. Roma'dan aldığım yeni elbisesinin içinde dönüyor. Bu arada elbiseyi dün akşam denedi. O zamandan beri de üzerinde. Ben fark etmeden üstüme atlıyor. İkimiz birlikte yatağa yuvarlanıp kahkahalarla gülüyoruz. Şu dünyada kendi çocuğumun kokusu kadar tatlı bir şey yok. Ve ben her bir molekülünü ciğerime çekmek, bütün bedenini içime alıp onunla tekrar bir olmak istiyorum. Göğsümde kıkır kıkır oynayan sarı saçları ve lavanta rengi fırfırları sımsıkı sararken Rab da kendini yatağa atıp ikimizi birden kolları arasına alıyor. Dünyanın en güzel iki kızı bir arada diyor sonra. Ve ikisi de benim, ikisi de benim. Babacığım evde kal diyor Lily. Keşke kalabilseydim tatlım. Rab, Lily'nin kafasına gürültülü bir öpücük kondurduktan sonra gönülsüzce ayağa kalkıyor. Babacığın işe gitmesi gerekiyor ama şanslısın bak. Bütün gün anneciğinle birlikte olacaksın. Hadi gidip mayolarımızı giyelim diyorum Lily'ye. Birlikte harika vakit geçireceğiz. Sadece sen ve ben. Gerçekten de harika vakit geçiriyoruz. Havuzda etrafa su sıçrata sıçrata oynuyoruz. Öğlen yemeğinde pizza ve dondurma yiyor, sonra kütüphaneye gidiyoruz. Lily içinde en sevdiği hayvan olan eşek resimli iki yeni kitap seçiyor. Ama öğleden sonra üç gibi eve döndüğümüzde yorgunluktan komaya girecek halde oluyorum. Rob'un tahmin ettiği gibi jet lag etkisini gösteriyor ve içimde o an yatıp uyumak için dayanılmaz bir istek oluşuyor. Ama maalesef Lily'de uykudan eser yok. Eski bebek kıyafetlerinin olduğu kutuyu kedimiz Jüpiter'in şekerleme yaptığı verandaya getirmiş bile. Lily Jüpiter'i giydirmeye bayılıyor. Kafasına bir bone geçirmiş, şimdi de ön patilerinden birini bir hırkanın koluna sokmaya çalışıyor. İhtiyar, tatlı kedimiz ise her zamanki gibi onca dantele ve fırfıra gıkını çıkarmadan katlanıyor. Jüpiter'in baştan yaratılması bittikten sonra kemanımı ve nota sehpasını verandaya getirip çingene melodilerinin olduğu kitabı çıkarıyorum. O boştaki sayfa bir kez daha kayıp ayaklarımın dibine düşüyor. Incendio. Bu parçaya Roma'da satın aldığım günden beri bakmamışım. Şimdi sayfayı sehpaya takarken o karanlık antikacı dükkanı ve duvardaki boşluğa bir mağara yaratığı gibi saklanmış olan sahibi geliyor aklıma. Ve birden sanki dükkanın serinliği bu müzeye yapışıp kalmış gibi üstüme bir üşüme geliyor. Tüylerim diken diken oluyor yine. Sonra kemanımı alıp çalmaya başlıyorum. Bu nemli akşam üzeri enstrümanımın sesi her zamankinden daha derin ve zengin çıkıyor. Tonu her zamankinden daha tatlı ve sıcak. Valsin ilk otuz iki mezürü kafamda çaldığım kadar güzel. Hüzünlü, yas dolu bir bariton. Fakat notalar kırkıncı mezürde hızlanmaya başlıyor. Melodi eğilip bükülüyor. Arızalar devreye giriyor. Mi telinde yedinci pozisyona kadar iniyorum. Tempoda ve akışta kalmak için çabalarken alnımda boncuk boncuk terler beliriyor. Yayın büyülenmiş sanki. Başına buyruk hareket ediyor. Bense ona ayak uydurabilmek için peşinden koşturuyorum. Ah, ne muhteşem bir müzik bu. Altından kalkabilirsem tam bir sahne eseri.
Notalar artık skalayı bile zorlamaya başladığında bütün hakimiyetimi kaybediyorum. Pozisyonlar kaçıyor, tonlar bozuluyor, müzik çılgın bir noktaya doğru tırmanırken sol elime kramplar giriyor. O anda küçük bir el bacağıma tutunuyor, tenimde bir sıcaklık ve ıslaklık hissediyorum. Çalmayı bırakıp aşağıya bakıyorum. Lily kafasını kaldırmış, turkuaz rengi gözleriyle bana bakıyor. Ben korkuyla sıçrayıp kanlı elinden bahçe aletini kaparken onun durgun mavi gözlerinde en ufak bir kıpırtı bile olmuyor. Çıplak ayakları verandada izler bırakmış. Dehşetim gittikçe tırmanırken ayak izlerini takip edip kanın geldiği yere gidiyorum. Sonra çığlık atmaya başlıyorum.